Evet. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bi ismi subhanahu ve ilmişen ille yusebbihu bihamdihi. Fiil-i madinin çekimleri bitti. Fiili madi bine ma'lumun da çekimleri bitti. Fiili madi bine meçhulun da çekimleri ne yaptı? Bitti. Şimdi fiili mudari'ın çekimlerine ne yapacağız? Geleceğiz. Oldu mu inşallah? Yensuru. Yensuru.
Burası.
Eğer yensuru zaten fiili mudari'tir. Fiili mudari yani başında y, t, hemze, nun bulunan bir fiildir.
S. Burası.
Zaten okuyacağız, çekimlerde okuyacağız. Bazılarının başında y var. Bazılarının başında ta var. Bazılarının başında hemze var. Başında, bazılarının başında nun var.
Burası.
Nerede ne olacak zaten göreceksin inşallah.
Burası.
Yani soru fiili mudari olduğu için zamanı hangi zamandı? Ya şimdiki zamandı ya da gelecek zamandı.
Ya da gelecek.
Oldu mu inşallah?
Burası.
Eğer müfred müzekker gayip, yani ikimiz konuşuyoruz, dıştaki konuşmanın dışındakine gayip deniliyor.
Burası.
Eğer şimdiki zamanda veya gelecek zamanda yardım ederse, ne yaparsa yardım ederse, biz deriz ki yensuru, oldu mu inşallah?
Burası.
O bir erkek ne yapar? Yardım eder.
Eder.
Onu ifade etmek için ne diyeceğiz?
Su.
Yensuru. Fiili mudare. Fiili mudare zaten anladı. Fiili mudare nedir? Sana deseler ki fiili mudare nedir? Başında hemze, y, t, nun, y bulunan fiil. Nedir fiildir? Y, T, hemze, nun bulunan bir fiildir.
Hamza ve Nun
Bine malum yapanı belirtilendir. Bine malum ne olduğunu bayağı kalkıp açıklamıştı.
Burası.
Sen yensuru dediğinde kim o işi yapıyor onu söylüyorsun. Oldu mu inşallah?
Burası.
Müfret, müzekker, erkek, gayip, muhatap olmayan manası yardım eder bir gayip er şimdiki halde ya gelecek zamanda.
Bir kişi işidir. Erkek kişi. Muhatap olmayan kişi. Burası.
Şimdiki zamanda ve gelecek zamanda muhatap olmayan bir erkek ne yapar? Yardım eder.
Yardım eder.
Yani o bir erkek ne yapar? Yardım eder.
Yardım eder.
Bu bir erkek olursa. Ama bu sefer kaç erkek olursa? İki erkek olursa sonra elif nun getiriyorsun.
İki kişi.
Ne getiriyorsun?
Burası. Elif
Eh, eh. Diyorsun yensurani.
Ni.
Oğlum yensurani.
Sorani.
Yani Seyda e, o iki erkek ne yaparlar? Yardım ederler.
Yardım ederler.
Oldu mu? O iki erkek ne yapar?
Burası. Yardım ederler.
Yardım. Hangi zaman? Şimdiki zaman veya gelecek zamanda.
Şimdi geleceğiz. Burası.
Bunu ifade etmek için tesniye geçince sonra bir tane elif nun getiriyoruz.
Burası.
Ani getiriyoruz. Ne diyorsun? Yensurani diyoruz.
Ni. Burası.
Fiili mudare ne olduğunu söyledik. Biney ma'lum, mütesniye müzekker gayip manası yardım ederler.
Burası.
İki gayip erler şimdiki halde ya gelecek zamanda.
Burası.
Şimdiki zaman ve gelecek zamanda o iki erkek, o muhatap olmayan o iki erkek ne yaparlar?
Yardım eder. Yardım ederler.
Yardım ederler. Tesniye geçişte sonra bir tane elif nun getiriyoruz. Tamam mı?
Burası.
Bu sefer ikiden fazla kişi olursa, o gayip erkekler ikiden fazla olursa, yani cem olursa, yani o ikiden fazla erkekler ne yaparlar?
Burası. Burası.
Yardım ederler.
Yardım ederler.
Gelecek zaman bir zamanda.
Burası.
Bu sefer sonuna vav nun getiriyorsun. Ne getiriyorsun?
Burası. Vav Yansurani.
Vav nun. Ne diyorsun? Yensurune. Yensurune.
Suruna.
Oldu inşallah.
Burası.
Fiili mudare biney malum cem müzekker ma gayip manası yardım ederler, cem-i gayip erler şimdiki halde ya gelecek zamanda.
Burası.
Arkadaşım.
Burası.
Erkeklerin gaybi bitti. Erkeklerin gaybi bitti.
Belê.
Yensuru, yensurani, yensurune.
Yansurani yansurun.
O bir erkek yardım eder, yensuru. O iki erkek yardım ederler, yensurani.
Yansurani.
O erkekler, ikiden fazla erkekler yardım ederler, yensurune.
Yansurun.
Erkeklerin şeyi bitti. Fiil-i mudarıkta gayb bölümü bitti. Şimdi kiminkine geleceğiz?
Belê.
Bayanların.
Bayanlar. Belê.
O bir bayan ne yapar? Yardım eder.
Yardım eder.
Sen diyorsun ki Ayşe gibi bir bayan şimdiki zaman veya gelecek zamanda ne yapar?
Belê. Yardım eder.
Yardım eder. Oldu mu?
Belê.
Bu sefer yensurudur, bayanda T ile giriyorsun. Y ile değil de şey giriyorsun.
Belê.
Eh, ne diyorsun?
Şeydir.
Yensuru değil de ten suru diyorsun.
Tansuru. Belê.
Erkek bir erkek oldu mu yensuru diyorsun ama bir bayan oldu mu ne diyorsun? Ten suru diyorsun.
Tansuru.
O bir bayan ne yapar? Yardım eder.
Yardım eder.
Arapça ne diyeceksin? Ten suru.
Yansuru.
Y'nin yerine kalkıp bir tane T getireceksin.
Çe.
Oldu mu inşallah?
Belê.
Fiil-i mudarib biney ma'lum müfret muannes gaybe manası yardım eder bir gaybe avret. Şimdiki halde ya gelecek zamanda, şimdiki zaman ve gelecek zamanda muhatap olmayan bir bayan, yani o bir bayan ne yapar?
Belê. Yardım. Belê.
Yardım eder.
Yardım eder.
Oldu mu inşallah?
Belê.
Bu sefer kaç tane bayan olursa? İki bayan olursa.
Bayan olursa.
O gaibeler iki tane bayan olursa.
Belê. Belê.
Yani o iki bayan, o Ayşe ile Fatma diyelim.
Belê. Belê.
Şimdiki zaman ve gelecek zamanda ne yaparlar? Yardım ederler.
Yardım ederler.
Zaten bayan T ile başlamamış mıydı? Bayan T ile.
Belê.
Bu sefer sonuna elif nun getiriyorsun. De erkeklerde de tesniye olunca şey getiriyordun.
Belê.
Elif nun getiriyordun. De yensuru yensurani.
Belê. Belê.
Bayanlarda da yine ikiye geçince yine sonuna bir tane şey getiriyor. Elif nun. Zaten bayan olunca başına bir tane T getirmiştin.
Belê. Belê.
Takiben bir de arkasına da tesniye yapmak için ne getirir? Elif nun getirir.
Elif Tansurani.
Ne diyeceksin? Ten surani. Oldu mu?
Belê.
Fiil-i mudari biney ma'lum. Tesniye muannes gaybe manası yardım ederler. E, iki gaybe avretler. Şimdiki halde gelecek zamanda o iki bayan ne yaparlar? Yardım ederler.
Yardım ederler.
Ne diyeceksin Arapçada? Ten surani. Zaten bayan olunca bir tane T getiriyordun.
Belê.
Bir de ikiye de geçiş yapınca sonra bir tane şey getiriyorsun. Elif nun getiriyorsun.
Elif nun getir.
Oldu mu?
Belê.
Bu sefer şimdi bayanların sayısı ikiden fazla olursa.
Belê.
Ayşe, Fatma, Zeynep, oldu mu işte Leyla. Sen diyorsun ki onlar ne yaparlar? Yardım ederler.
Yardım ederler.
Hangi zaman? Şimdiki zaman veya gelecek zamanda ne yaparlar?
Belê.
Yardım ederler.
Belê.
Başına bir tane ye, sonuna bir tane nun getiriyorsun.
Belê.
Başına bir tane şey getiriyorsun.
Sonra bir tane ye, sonra bir tane
Ye, başına bir tane şey, ye, sonuna bir tane nun. Yensur ne diyorsun? Ne diyorsun?
yansurna, yansurna
Yensur ne? Oğlum yani o bayanlar ne yaparlar?
yardım ettiler.
Yardım ederler. Ne yaparsın? Başına bir tane şey getirsin. Ye getirsin, sonra bir tane nun getirsin. Ne dersin? Yensur ne?
Yansurna.
Fiili mudari biney malum cem muannes gaybe manası yardım ederler. Cem-i gayib e, avretler. Şimdiki halde gelecek zamanda. Tamam kardeşim.
Bayanların oldu mu inşallah şeyi de bitti. Gaibesi de bitti.
Belê Belê
Oldu mu inşallah? Ee, altı tane etti. Hepsi gayiptir. Üç tane erkek, üç tane bayan.
Belê
O bir erkek yardım eder yansuru. O iki erkek yardım ederler yansurani.
Belê Yansurani.
O ikiden fazla erkekler yardım ederler yansuruna.
Yansurani.
O bir bayan yardım eder tensuru.
Yansuru.
O iki bayan yardım ederler tensurani.
Tensurani.
O bayanlar, ikiden fazla bayanlar yardım ederler yansurne.
Tensuru.
Gayipler bitti.
Tensuruna. Belê
Şimdi muhatap. Gayip yani ikimiz konuşuyoruz, konuşmanın dışındaki, dıştaki birinden bahsediyoruz.
Belê Belê Belê
O, o, o diyoruz. Bu sefer ben karşımdakine söylüyorum. Yani diyorum sen şey yapacaksın, yardım edersin.
Belê Yardım edersin.
Oldu mu? Ben karşımdaki bir erkeğe, oldu mu inşallah? Ben diyorum ki sen şey yaparsın, yardım edersin sen.
Belê Yardım edersin.
Oldu mu inşallah?
Belê
Onun başına da T getiriyorsun. Onun başına da ne getiriyorsun?
Belê Tesir.
Ne diyorsun? Tensuru.
Suru.
Oldu mu inşallah? Bu da fiil-i mudari, biney ma'lum, müfred, müzekker, muhatap manası yardım edersin. Sen bir hadir er, şimdiki hadir'e gelecek zamanda.
Belê Belê
Sen yardım edersin, sen. Oldu mu? Ne diyeceğim ona? Tensuru.
Suru.
Oldu mu inşallah? Bu sefer karşımda kaç tane erkek var? İki erkek.
İki tane seyda.
Ben diyorum ki sizler yardım edersiniz. Sizler, ikiniz var ya, yardım edersiniz.
Belê
Zaten muhatap olunca başına bir tane şey geliyordu. T geliyordu.
Geliyor.
Bir de tesniye yapınca elif nun getiriyorsun. Her zaman tesniyede sonra bir tane elif nun getiriyorsun.
Belê Elif Belê Surani.
O zaman ne oldu? Tensurani. Ey iki erkek, sizler ne yaparsınız? Yardım edersiniz.
Yardım edersiniz.
Fiili mudari biney malum tesniye müzekker muhatap manası yardım edersiniz sizler iki hadir erler şimdiki halde ya gelecek zamanda. Tamam kardeşim.
Belê
Şimdi karşımda ikiden fazla erkek olursa, oldu mu?
Belê
Böyle on tane erkek var. Ben onlara demek istiyorum ki sizler yardım edersiniz. Şimdiki zamanda veya gelecek zamanda.
Belê
Zaten muhatap olduğu için başına bir tane şey geliyordu. T.
Sen geliyordu.
Bir de cem olduğu için vav nun geliyor.
Belê Belê
Cemlerde vav nun. Erkeklerin cem'inde sonra bir tane şey geliyor. Vav nun.
Vav Suruna.
O zaman okuyacağım. Tensurune. Erkeklerin cem'inde bir tane vav nun geliyor.
Belê
Fiili mudari biney malum cem müzekker muhatap manası yardım edersiniz sizler. Cem hadir erler. Şimdiki halde gelecek zamanda.
Belê
Heh. Karşımdaki bir erkek nedir? E, nedir? Karşımdakiler erkek muhatap olursa o da üç tane bitti.
Belê
Şimdi karşımda şey olursa bayan.
Olursa.
Heh. Yani ben karşımdaki bir bayana demek istiyorum ki sen yardım edersin.
Belê Belê
Anladın mı inşallah? Tamam kardeşim. Yani karşımda Ayşe var. Ben Ayşe'ye demek istiyorum ki sen yardım edersin.
Belê Belê
Anladın mı inşallah? Baş, zaten muhatap olduğu için başına bir tane T getiriyorsun.
Belê
Muhataplar da her zaman başına bir tane şey getiriyorsun. T.
Belê
Ee, bir de sonra yenun getiriyorsun. Sonra ne getiriyorsun?
Belê Ye
Yenun. Tensurine.
Belê Surine.
Tensurine. Ey bir bayan, sen ne yaparsın?
Belê Yardım edersin.
Yardım edersin. Anladın mı inşallah?
Belê
Başına bir tane T. Bütün muhataplarda başına bir tane şey getiriyorsun. T getiriyorsun.
Belê
Aa, bir bayan olduğu için, bir bayan muhatabı olduğu için sonra da bir tane yenun getiriyorsun.
Belê
Fiili mudari biney malum müfret muannes muhatabe manası yardım edersin sen bir hadıra avret. Şimdiki halde gelecek zamanda.
Belê
Şimdi karşımda kaç tane bayana söylemek istiyorum?
Bir, bir, iki.
İki. Bir bitti. Bu sefer kaç tanesi?
Mesela iki tanesi.
İki tane. Ayşe ile Fatma karşımdadır. Ben diyorum ki ikiniz yardım edersiniz. Şimdiki zamanda ve gelecek zamanda.
Mesela
Zaten muhatap olduğu için başına bir tane şey getiriyorum. T getiriyorum.
getiriyoruz.
Bütün muhataplarda başına bir tane T getiriyorsun. E, tesniye olunca tesniyede sonuna ne getiriyorduk?
Mesela elif
Elif'ini. O zaman ne diyeceğim? Tensurani.
Surani
Ey iki bayan sizler ne yaparsınız?
yardım edersiniz.
Yardım edersiniz. Oldu mu? Fiili mudari biney malum müfret muannes tesniye muannes muhatabe manası yardım edersiniz sizler iki hadire avretler şimdiki halde gelecek zamanda.
Mesela mesela
Arkadaş oldu mu inşallah? Tamam. Şimdi karşımda ikiden fazla şey olursa bayan, ben ikiden fazla bayanla konuşuyorum.
bayan olursa.
Bunlara hitap ediyorum.
Mesela
Karşımda Ayşe, Fatma, Leyla, Selma, Belma, Zeynep oldu mu inşallah? Bayanlar kalkıp vardır. Ben onlara demek istiyorum ki sizler yardım edersiniz.
mesela
Şimdiki zaman veya gelecek zamanda.
mesela
Zaten muhatap olduğu için başına bir tane şey getiriyorum.
mesela
T. Heh, muhataplarda T'den vazgeçmek yok.
getiriyoruz.
T getiriyorum.
Mesela
Bir de cem'i muanneslerde sonuna bir tane nun getiriyorum.
ve nun mesela mesela nun böyle
Heh, cem'i müzekkerlerde vav nun getiriyorum. Cem'i müzekkerlerde müzekker olursa vav nun getiriyorum. Ama cem'i muannes olursa sonra bir tane şey getiriyorum. Nun getiriyorum. Fethali bir nun getiriyorum. Tamam arkadaş?
mesela
Erkeklerde vav nun gelir cem'inde. Bayanlarda ise cem'inde şey gelir. Nun gelir. O zaman ne demem gerekiyor? Tensurne. Ne demem gerekiyor?
mesela sen sonra
Tensurne. Ey bayanlar sizler yardım edersiniz.
yardım edersiniz.
Oldu.
Mesela
Fiili mudari biney malum cem muannes muhatabı manası yardım edersiniz sizler cem'i hadire avretler. Şimdiki halde gelecek zamanda. Arkadaş.
mesela
E erkeklerin gaybi üç tane bitti.
mesela
Bayanların gaibesi üç tanesi ne yaptı? Bitti.
bitti.
Erkeklerin muhatabesi, muhatabe üç tane bitti.
Mesela
Bayanların muhatabesi üç tane ne yaptı? Bitti.
bitti.
Nedir? altı, on ikisi gayetti. E sonra ne geliyor?
Mesela
Nefsi mütekellim vahdehu, nefsi mütekellim ma'al gayr.
mesela hayır.
Nefsi mütekellim vahdehu nedir nefsi mütekellim? Yani sadece konuşanın kendisi içindir. Yani adam kendinden bahsetmek istiyor.
Mesela mesela bahsetmiyor.
Başkalarından değil ha. Ben, ben.
Sadece konuşan kendisi.
Yani adam demek istiyor ki şimdiki zaman ve gelecekte ben yardım ederim.
Mesela ben yardım ederim.
Kim? Sadece ben, ben yardım ederim.
Mesela sadece konuşan kendisi için.
Eh, onun başına da hemze gelir.
Mesela Hemze
Onun başına ne gelir? Hem yensuru değil, de başlangıçta yensuru diye.
Ensuru mesela
Ensuru kalkıp diyeceksin. Oldu mu inşallah? Ensuru fiili mudari biney malum nefs mütekellim vahdehu manası yardım ederim ben. Şimdiki halde gelecek zamanda. Tamam.
mesela
Şimdiki zamanda ve gelecek zamanda kim yardım eder?
ben sadece
Eh. Onun başına de, başlangıçta yensuruydu. O yeğin yerine şey getiriyorsun.
mesela Ensuru mesela
Hemze. Hemze. Ensuru kalkıp diyorsun. Oldu mu inşallah? Şimdi biz yardım ederiz. Kim?
böyle biz
Heh. Biz derken yani hem konuşan da içindedir hem de civar da içindedir.
mesela başkası
Ya diyor ki ben tek değil ha. Biz biz arkadaşlar biz yardım ederiz ya. Oldu mu?
mesela zamanda ya da gelecek mesela
Ne zaman yardım ederiz? Şimdiki zaman gelecek. Ya biz yardım ederiz ederiz. Oldu mu? Oldu mu? Onu ifade etmek için de başına bir tane nun gelir.
mesela
De başlangıçta yen suruyu diye. Ye'yi sil, başına bir tane şey getir. Nun getir.
ne ne mesela
Ne diyeceksin? Nen suru. Oldu mu inşallah? Heh.
Sadece kendi ifade etmek için hemze getiriyorsun, ensuru, ama bizi ifade etmek için nun getiriyorsun.
Belê. Ne, belê.
Tabi başlangıçta ye diye yesi, başta bir tane şey yaz, nun yaz.
Belê.
Yansuru değil de ne diyeceksin? Nensuru.
Mensur.
Oldu inşallah. Fiili mudari binai malum nefsi mütekellim ma'al gayr. Nefsi mütekellim ma'al yani başkalarıyla beraber konuşan içindir yani.
Başka belê.
Manası yardım ederiz biz. Şimdiki halde ya gelecek zamanda.
Belê.
Kaç tane siga etti? Yine on dört tane siga etti.
On belê.
Ya, bu üç tanesi gayip erkek, üç tanesi gaybe bayan, üç tanesi muhatap erkek, üç tanesi muhatabe bayan, nefsi mütekellim vahdehu, nefsi mütekellim ma'al gayr.
Belê.
Parmaklarına o çizgilere uyarlaman gerekiyor.
Belê.
Yansuru, yansurani, yansurne, tensuru, tensurani, yansurne, tensuru, tensurani, tensurune, tensurine, tensurani, tensurne, ensuru, nensuru. Arkadaş, hızlı bir şekilde çekmen gerekiyor.
Belê. Belê.
Hızlı bir şekilde Türkçesini bir daha söyleyelim. İbare üzerinde okuduk. O bir erkek yardım eder yansuru.
Belê.
O iki erkekler yardım ederler yansurani.
Belê. Yansuruna.
O ikiden fazla erkekler yardım ederler yansurune.
Yansuruna.
O bir bayan yardım eder tensuru.
Yansuruna.
O iki bayan yardım ederler tensurani.
Yansuruna.
O ikiden fazla bayanlar yardım ederler yansurne. Sen yardım edersin. Ey bir erkek sen yardım edersin tensuru. Ey iki erkek ikiniz yardım edersiniz tensurani.
Belê.
Ey ikiden fazla erkekler sizler yardım edersiniz tensurune.
Belê.
Ey bir bayan sen yardım edersin tensurine. Ey iki bayan sizler yardım edersiniz tensurani. Ey ikiden fazla bayanlar sizler yardım edersiniz ya tensurne.
Belê.
Ben ne yaparım? Yardım ederim ensuru. Biz yardım ederiz nensur. O şekilde artık bilmen gerekiyor.
Belê. Belê.
Artık emsilenin yapısına alışman gerekiyor.
Belê.
Oldu. Fiili madi bitti. Fiili mudari artık alışman gerekiyor.
Belê.
Normalde artık rahat olmuştur. Ama bugün perşembe ne yaptığı için? Olduğu için binai malumu okusak yeterlidir arkadaş.
Belê. Belê.
Başka bir gün olsaydı binai malumla binai meçhulü Allah'ı beraber şey yapabilirdin, ders yapabilirdin. Perşembeden geldi. Sadece binai malum yeterlidir arkadaş.
Belê.
Allah muvaffak eylesin kardeşim.
Allah razı olsun.